Windows 11'de HDMI görüntü ve ses sorunları nasıl giderilir? Bir HDMI kablosuna bağlıyken ancak ekran görüntüsü ve ses düzgün çalışmıyorken bilgisayarınızı düzeltme. Bağlantıyı sıfırlamak için HDMI kablosunu çıkarın ve ardından tekrar takın. HDMI kablosunu dizüstü bilgisayardan çıkarın. HDMI kablosunu monitörden çıkarın. HDMI konektörünü HDMI bağlantı noktasıyla karşılaştırın. Kablodaki konektör bağlantı noktasına uymalıdır. HDMI kablosunu dizüstü bilgisayardaki bağlantı noktasına bağlayın. HDMI kablosunu monitördeki bağlantı noktasına bağlayın. Görüntü veya ses hala düzgün çalışmıyorsa bir sonraki adıma geçin. Bilgisayarınızda HDMI ses çıkışı için ses ayarlarını yapılandırın. Başlatı seçin. Ses ayarları yazın ve ardından sonuçların içinden seçin. Daha fazla ses ayarını seçin. Bağlı monitörü seçin ve ardından varsayılanı ayarlayı seçin. Özellikleri ve ardından düzeyler sekmesini seçin. Monitör ses düzeyini en az 75 olarak ayarlayın ve ardından tamamı seçin. Ses ayarları ve ses düzeyini değiştirmek sorunu çözmezse bir sonraki adıma geçin. Sorunu otomatik olarak teşhis etmek ve gidermek için Windows sorun gidericisini çalıştırın. Başlatı seçin. Ses sorun gidericisi yazın ve ardından sonuçların içinden ses çalmayla ilgili sorunları bul ve düzelti seçin. Ses çalma penceresinde ileriyi seçin. Bilgisayarınızda bağlı birden fazla HDMI çıkışı varsa, sorun giderilecek bağlantıyı seçin ve ardından ileriyi seçin. HDMI bağlantısı sorunlarını gidermek için monitördeki talimatları okuyun ve yanıtlayın. Sorun giderici tamamlanır. Fakat sorunu çözmezse kapatı seçin ve ardından sonraki adıma devam edin. HDMI bağlantılarındaki görüntü veya ses sorunlarını çözmeyi denemek için bilgisayarı sıfırlayın. Bilgisayarı kapatın.
Ve ardından güç kablosu dahil tüm kabloları çıkarın. Güç düğmesine basın ve 15 saniye basılı tutun. Ve ardından güç adaptörünü dizüstü bilgisayara ve duvar prizine yeniden takın. Bilgisayarı açmak için güç tuşuna basın. Bilgisayarı sıfırlamak sorunu çözmediyse bir sonraki adıma geçin. Aygıt yöneticisinde görüntü ve ses sürücülerini güncelleyin. En iyi sonuçlar için bilgisayarınızı internete bağlayın. Başlat'ı seçin. Aygıt yöneticisi yazın ve ardından sonuçların içinden seçin. Ses ve video oyun denetçilerini genişletin ve ardından yüksek kaliteli ses aygıtına sağ tıklayın. Sürücüyü güncelleyi seçin ve güncellenmiş sürücü yazılımını otomatik olarak arayı seçin. Windows güncellemeyi kullanarak güncellemeleri arayın. Windows, güncellenmiş sürücü için bilgisayar ve internette arama yapar ve ardından varsa birini yükler. Bilgisayarı yeniden başlatın ve HDMI bağlantısını tekrar kontrol edin. Diğer dillerdeki HP videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın ve resmi HP Support videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.